Merhaba sevgili dostum. Küçük yaştan itibaren başının çaresine bakmak zorunda kalmışsan ilerleyen dönemlerde de maalesef kimseden yardım istemeyi kendine yediremiyorsun. Hep güçlü olmak zorunda kalıyorsun. Bazen acını, bazen üzüntünü, bazen mutluluğunu, bazen de ihtiyacını ifade etmekten kaçınıyorsun. Kişi geldiği ailede o aileyi, özellikle ebeveynleri yanında göremediğinde, arkasında göremediğinde erken büyümeye başlıyor. Ben bunlara erken büyüyen çocuklar diyorum. Hani yetişkin diyoruz ya, bu çocuklar çabuk yetişiyorlar yetişkinlik düzeyine. Belki geri planda hasta bir ebeveyn var. Belki bencil bir ebeveyn var. Belki işkolik bir anne veya baba var. Belki başkalarına odaklı yaşayan bir anne veya baba var. Öteki odaklı yaşayan, başkalarını memnun etmeye çalışan, el iyisi olan ama ev iyisi olmayan anne baba var. Ve böyle bir ailede büyüyen bir çocuk ister istemez birçok ihtiyacını, birçok sorununu onlarla paylaşamıyor. Hatta bazı anne babalar o kadar somatik ve o kadar çok aslında hastalık hastası ki sürekli mağdur edebiyatıyla çocukları bertaraf ediyorlar. Sen ona bir şey anlatmaktan vazgeçiyorsun. Şimdi diyorsun ki ben ona bir şey anlatırım. O bana on tane şey anlatır. Ben pişman olurum. En küçük bir şey anlat-, anlattığında işte kaygılanır, bayılası gelir ya da işte panik yapar, çığlık atar. Sıradan olayları bile çok abartırlar. İşte bu mağdur edebiyatı olan ebeveynlerle büyüyen çocuklarda da bu güçlü görünme saplantısı olabiliyor. Çünkü sen ona bir şey anlatıyorsun, bir sorununu anlatıyorsun. O hemen kendi sorununu anlatmaya başlıyor ya da ayılıp bayılıyor. Bazen şunu da görüyoruz. Çocuk sadece çocukluk döneminde bunları yaşamıyor. Yetişkin olmuş, yirmi sekiz, otuz, otuz beş yaşlara gelmiş. Anne baba hala aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Çocuk istediği kişiyle evlenmeye başladığında veya böyle bir taleple ailesine gittiğinde anne baba ayılıyor, bayılıyor, sütünü helal etmiyor işte. Bir sürü fiziksel rahatsızlıklar başlıyor. Birinin kalp çarpıntısı artıyor, birinin tansiyonu çıkıyor falan. İşte böyle bir ailede büyüdüyseniz hayatın bütün zorluklarıyla maalesef tek başına yüzleşmek zorunda kalıyorsunuz. Hatta öteye gidiyoruz. Anne babanıza bile anne babalık yapmak zorunda kalıyorsunuz. Onlara akıl veriyorsunuz. Onlara nasihat veriyorsunuz. Onların refah düzeyini yükseltmeye çalışıyorsunuz. İşte sürekli hasta olan bir anne diyelim. Sürekli kumar oynayan veya işini bilmeyen, sürekli bir türlü dikiş tutturamayan bir baba diyelim. Siz büyüdüğünüzde, ileride eliniz ekmek tuttuğunda sürekli bunlarla da uğraşıp anne babanın yapması gerekeni siz anne babanıza yapmak zorunda kalıyorsunuz. Hem de bir çocuk olarak. İşte hep güçlü olmak zorunda kalmak böyle bir şey. Aslında çok ciddi bir zehir. Bir yandan egonuzu okşuyor, başarılıyım, problem çözüyorum, bak annem gibi olmadım, bak babam gibi olmadım, güçlüyüm, kendimi ezdirmiyorum diye. Ama diğer taraftan Bildiğiniz hamallık sistemine dönüyor. Siz böyle düşünüp de bu küçük şeylerle egonuzu tatmin ederken insanlar sizi kullanıyor, sömürüyor. Bu anne, baba, kardeş, eş, dost, komşu, hatta eş, hatta çocuk bile olabiliyor. Küçük yaştan itibaren birilerine kurtarıcı olmayı, özellikle de ailede bunu öğrendiyseniz ilerleyen dönemlerde de hiç şaşırmayacağımız bir eş modeliyle karşı karşıya geliyorsunuz. Kim o? Ya kontrolcü ya da bağımlı bir profil. Ya itaat edeceğiniz, onun her dediğini yapacağınız birini buluyorsunuz ya da gidip başının çaresine bakamayan, bağımlı, aciz görünen, işte bir türlü yanında biri olmadan, birine yapışmadan hayatını sürdüremeyen bir eşle birlikte oluyorsunuz. Çünkü siz kurtarıcı olmayı seviyorsunuz. Çünkü siz küçüklükten beri hep böyle birilerini kurtarmaya çalışan, hep böyle kurtarıcı rolüyle beslenen biriydiniz. Hep güçlü görünen. İlerleyen dönemlerde de o rolünüzü devam ettirmek için maalesef hep güçlüyü oynamak zorunda kalıyorsunuz. İnsanlar sizin sanki hiçbir sorununuz yokmuş gibi algılıyorlar. Öyle mi? Aslında çok. Duygusal yoksunluklarınız, sevgi açlığınız, değil mi? Kendinize zaman ayıramayışınız, kendiniz için belki hiçbir şey yapamayışınız hepsi o kadar yoğun ki özellikle kırklı yaşlarda bu patlayabiliyor. Ve kırk yaş sendromunun da en büyük nedenlerinden biri yaşanmamış veya yanlış yaşanmış ilk kırk yılla ilgili otopsi süreci. Öyle bir aileden geldiyseniz üst nesli mutlu etmeye çalışan bir çocukken şimdi de alt nesli, yani kendi çocuklarınızı mutlu etmeye çalışan bir nesil oluyorsunuz. O zaman çocuktunuz, ebeveyni mutlu ediyordunuz. Şimdi ebeveyn oldunuz, bu sefer de çocukları mutlu ediyorsunuz. Hayatınız hep böyle geçiyor. T R T'de çok güzel bir belgeselde buna benzer bir e, söyleşiye denk gelmiştim. Köydeki yaşlı teyzemiz şunu diyor. Kaynananın zalim olduğu dönemde gelindim, gelinlerin zalim <laughs> olduğu dönemde kaynana oldum diyor. Yani ne büyüklere yaranabildim ne küçüklere yaranabildim dercesine. Hep güçlü olmak zorunda olmak da böyle bir şey. Çocukken ebeveyni mutlu et, büyüdüğünde de kendi çocukluğunu onarmak için çocuklarını mutlu etmeye çalış. Bitmek bilmeyen bir memnuniyet ve güçlülük savaşı. Ama burada bir problem daha var. Sen bunu yaptığın sürece de hayatında hep kurtarılmayı bekleyen insanlar topluyorsun. Hayatında her zaman sana bağımlı insanlarla ilişki yürütmek zorunda kalıyorsun. Çünkü bildiğin tek profesyonel ilişki yürütme yöntemi kurtarıcılık. İnsanların işine yarama, insanların hayatında sorun çözme. Sonra bir bakıyorsun ki on saat annenle konuşuyorsun, beş saat ablanla konuşuyorsun, yeğeninin sorunlarıyla ilgileniyorsun. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Sen olmasan da herkes yine bir şekilde gemisini yürütüyor. Hatta sen ne söylersen söyle bazıları yine gidip bildiğini okuyor ve bildiğini yapıyor. Bazen sen kendi egonu tatmin ediyorsun. Aslında kimsenin belki de hayatında çok büyük değişiklikler yaratmıyorsun. Böyle bir çocuklukla büyüyen birinin ilişkilerinde, evliliğinde de yaşadığı sorunlardan biri de şu. Sürekli güçlü olma maskesinden dolayı yardım isteyememe. Kocasından para isteyemiyor, hanımından yardım isteyemiyor. Hep güçlü görünüyor. Yoruldum demeyi bilmiyor. Kırıldım demeyi bilmiyor.
Duygularını ifade etmeyi zayıflık ve bağımlılık ya da eziklik olarak algılıyor. Çünkü küçüklüğünde o sahneleri o kadar yaşamış ki ben asla zayıf olmayacağım, asla kimseye muhtaç olmayacağım felsefesiyle yardım istemesi gereken yerde bile yardım istemeyi bilmeyen biri olarak büyüyor. Sonra diyor ki küçükken anne babamdan sevgi göremedim. Büyüdüğümde de eşimden sevgi göremedim. Eşinden neden sevgi göremiyorsun? Çünkü güçlü olmaya çalışırken mutlu olmayı ihmal ediyorsun. Duygu isteyemiyorsun. İşbirliğine yatkın değilsin. Kimseden yardım isteyemiyorsun. En doğal hakkın olan şeyleri bile eşinden olsa bile talep edemiyorsun. Gereksiz bir gurur içerisindesin. Gereksiz bir kendini güçlü gösterme çabası içindesin. Ama eninde sonunda bu senin hayatında büyük bir yaşanmamış ömre neden oluyor. Böyle bir ailede geldiysen, yani küçük yaştan itibaren hep kurtarıcı olmak, hep başının çaresine bakmak zorunda kalan bir ailede geldiysen, kurtarıcı rolü adeta üzerine yapıştıysa, ki bunu genellikle nerede görürüz? İşte en büyük ablalar, en büyük erkek çocukları çok ağırlıklı olarak, bazen de en küçüğü oluyor çok nadir de olsa. Genelde o insanlar, o çocuklar hep böyle ailenin bildiğiniz ikinci babası, ikinci annesi rolüyle herkesin hayatını dizayn etmeye çalışıyor. Böyle bir role sahipsen yavaş yavaş hayatın boyunca memnun etmeye çalıştığın kişilere yavaş yavaş bir mesafe koymaya çalışman gerekiyor. Yavaş yavaş hayır demen gerekiyor. En büyük zaafın suçlu hissetmek. Suçluluk duygusu bu çocukların en büyük kronik aslında şemalarından biri. Bir, suçluluk. İki, bencil hissetme. Sen onların beklediklerini yapmadığında hemen suçlu hissetmeye meyillisin ya da onlar seni suçlayarak o çukura zaten düşürüyorlar. Ama şunu da bilmeni isterim. Yıllardır uğraşıp çabalayıp da kimseye yaranamadıysan bu saatten sonra da kimseye yaranamazsın. Zaten yaranmaya çalışan insanın da yara almaması mümkün değildir. Kaçınılmaz bir sondur. Ama erken büyüyen çocuk olarak bugünkü videomuzun konusunu tanımlarken şunu da söylemeni istiyorum ki sevgi istemek, yardım istemek, ilgi istemek, destek istemek seni asla aciz, muhtaç göstermez. Ve bunlar ilişkide olduğun insanlarla ilgili en doğal hakkın ve talebin olmalı. Eşinden bir şey istemelisin. Bak sen sürekli güçlüyü oynuyorsun. Diğer taraftan çıt kırıldığın bir kadın her istediğini eşine yaptırabiliyor. Ya da iki güzel sözle başka bir erkek hanımına her şeyi söyleyebiliyor. Sen bir erkek olarak duygunu göstermiyorsun. E eşin de ona göre sana yaklaşıyor. İhtiyacın yokmuş zannediyor. Hanımın da sana ona göre davranıyor. E diğer tarafta sen bir kadın isen duygularını göstermiyorsun. Hep güçlü görünüyorsun. Hep böyle işte iş bitirici görünüyorsun. Hiçbir talebin olmadığı için de eşin de ihtiyacın yokmuş gibi düşünüyor. Öyle arada söylemek de olmaz. İşte söyledim ama yapmadı. İşte arada söylüyorum. Olmaz.
Hakkın olan bir talebi her zaman söylemelisin. Çekinmeden. Bu benim en doğal hakkım diyerek, ifade ederek. Sen küçükken güçlü olmak zorunda kaldın diye hayatın boyunca çocukluğun seni yönetmesine izin vereceksin ya da vermeyeceksin. Bunu tercih edeceksin. Verirsen bu mutsuzluk, bu kronik yorgunluk, kronik ağrılar, sırt ağrıları devam edecek. Vermezsen geçici bir stres yaşıyorsun. Sonra bazı insanlar seni böyle kabul ediyor, onlarla hayatına devam ediyorsun. Bazıları devam etmiyor, onlarla da ilk durakta vedalaşıyorsun. Sonuçta herkesi memnun etmeyeceğimizi, kulun kulu memnun etmek için dünyaya gelmediğini biz de kabul etmek zorundayız. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Bu arada katıl butonuyla katılabilirsin. Arada özel videolar, özel grubumuz için, özel katıl üyelerine çekmeye başlayacağız. Soru cevaplar da yapacağız. İstersen oraya da üye olabilirsin. Kendine iyi bak, kendini ihmal etme.